Değerli arkadaşlar merhaba, hepinizi sevgiyle selamlıyorum. Ben Metin Kürümoğlu hocam. Kanalımıza hoş geldiniz. Değerli arkadaşlar, bugün 12. sınıflar 1. yazılısı, 2. dönem 1. yazılısı ile sizlerle baş başayız. Kanalımıza abone olduğunuz için ve beğen tuşunu likeladığınız için çok teşekkür ederim. Arkadaşlar şimdi soruları görelim isterseniz. Birinci sorumuzda aşağıda verilen sanatçıların şiir anlayışlarını boşluklara doldurun diye bir soru sorulmuş. İkinci sorumuzda ise sizlere kitabımızda örneği bulunan kutucuklar verilmiş ve bunların içindeki bilgileri aşağıdaki sorularda parantez içinde gösterilen noktalı yerlere yerleştirmeniz istenmiş. Üçüncü sorumuzda farklı bir boşluk doldurma sorumuz var. Aşağıdaki noktalı yerleri uygun kelimelerle doldurunuz denmiş ve dördüncü soruda da bir yazarımız, Cumhuriyet dönemi şair ve yazarlarımızdan birisinin ismini soruyoruz ve ardından diğer sorularımızda da çoktan seçmeli sorularımız bulunuyor ve her soru 5 puan. Bu sorularımızı da cevaplayarak yazılımızı bitireceğiz. Değerli arkadaşlar, arzu ederseniz sizler videoyu durdurup kendiniz bu soruları çözebilirsiniz. Şimdi cevaplara geçtiğimiz sırada sizlerle beraber bunları cevaplayacağız. Evet değerli arkadaşlar, şimdi isterseniz cevaplara geçelim ve cevaplara geçerken henüz abone olmadıysak kanalımıza da abone olalım, abone butonunu tıklayalım arkadaşlar. Evet değerli arkadaşlar, şimdi ikinci dönem birinci yazılımızla ilgili cevap anahtarımıza bakalım. Birinci soruda diyor ki aşağıdaki sanatçıların hangi şiir anlayışına bağlı olduğunu noktalı yerlere yazınız diyor arkadaşlar. Hemen bakalım. Sanatçılarımız Aşık Veysel, Orhan Şaik Gökyay, Melih Cevdet Anday ve Ülkü Tamer. Değerli öğrencilerim, Aşık Veysel 20. yüzyıl halk şiirimizin önde gelen sanatçılarındandır. Aşık Veysel halk edebiyatı sanatçımız ve halk şiiri diyoruz. Halk şiiri geleneğine bağlı. Orhan Şaik Gökyay milli edebiyat zevkini işleyen şairlerimizdendir arkadaşlar. Melih Cevdet Anday garip akımına mensup şairlerimizdendir ve Ülkü Tamer ise ikinci yeni akımına, şiirdeki ikinci yeni akımına mensup sanatçılarımızdandır. Sırasıyla birinci noktalı yere halk şiiri, ikiye milli edebiyat zevki, üçüncüye garip akımı ve dördüncüye de ikinci yeni yazacağız. İkinci sorumuza geliyoruz. İkinci sorumuzda değerli arkadaşlar kutucuklar verilmiş. Bu sorunun örneğini kitabınızda da bulabilirsiniz arkadaşlar. Ben kitabınızdaki örnekten hareketle değiştirerek Sizler için bir kutucuk oluşturdum. Temel çatışma, Garip Akımı, Necip Fazıl Kısakürek, Orhan Asena, Samim Kocagöz, Sezai Karakoç, Dramatik Örgü, Halide Edip Adıvar, Bilinç Akışı, İlhan Berk, İç Konuşma, Necati Cumalı, Güngör Dilmen, Arif Nihat Asya ve Mithat Cemal Kuntay. Bu verilen isim ve kavramları aşağıdaki soruları cevaplamak için kullanacağız. Tabloya göre cevaplayacağız. Şıkları yazacağız veya isimleri yazacağız veya adlandırmaları yazacağız arkadaşlar. Şimdi birinci soruda diyor ki yukarıda harf ile gösterilen kutucukların hangisi ya da hangileri Monna Rosa, Bir Bayrak Rüzgar Bekliyor, Çile, Galile Denizi eserlerini yazmıştır. Bu eserleri yazan sanatçılar şunlardır: Sezai Karakoç, Arif Nihat Asya, Necip Fazıl Kısakürek ve İlhan Berk. Yani F, M, C ve I harfleriyle göstereceğiz veya isimlerini yazacağız. İkinci soruda diyor ki yukarıda harf ile gösterilen kutucuklardan hangisi Orhan Veli, Oktay Rifat ve Melih Cevdet Anday'ın öncülüğünü yaptığı şiir akımıdır? Garip akımı arkadaşlar. Tabloya baktığımız zaman garip akımı verilmiş. Garip akımına mensup sanatçılardır bunlar. Üçüncü soruya bakalım. Yukarıda harf ile gösterilen kutucuklardan hangisi ya da hangileri modern, postmodern romanlarda kullanılan anlatım teknikleridir demiş. Bilinç akışı ve iç konuşma modern, postmodern romanlarda kullanılan anlatım teknikleridir değerli öğrenciler. Gelelim bir diğer soruya. Yukarıda harf ile gösterilen kutucuklardan hangisi veya hangileri milli edebiyat zevkini devam ettiren anlayış içinde yer alan sanatçılardandır diye sorumuzu sorduk. Halide Edip Adıvar, Arif Nihat Asya, Mithat Cemal Kuntay. Bu isimleri yerleştireceğiz. Beşinci soruya gelelim. Yukarıda harf ile gösterilen kutucuklardan hangisi ya da hangileri tiyatro türünün Cumhuriyet dönemi edebiyatındaki önemli temsilcilerindendir? Güngör Dilmen ve Necati Cumalı. Kutucuklardaki bu isimleri buraya yerleştiriyoruz arkadaşlar. Gelelim bir diğer soruya. Yukarıda harf ile gösterilen kutucuklardan hangisi ya da hangileri tiyatro türünde temayı belirleyen kavramlardandır? Temel çatışma arkadaşlar. Temel çatışma tiyatro türünde temayı belirleyen temel kavramdır. Bu şekilde tablodan hareketle dolduruyoruz. Evet değerli arkadaşlar, geliyoruz üçüncü sorumuza.
Aşağıdaki cümlelerde noktalı yerleri uygun kelimelerle doldurunuz diye sorumuz bize soru soruyor. Okuyalım. Tarık Buğra, Küçük Ağa. Halide Edip Adıvar, Ateşten Gömlek. Samim Kocagöz, Kalpaklılar Dolu Dizgin. Kemal Tahir, Yorgun Savaşçı adlı eserlerinde Kurtuluş Savaşı'nı konu edinerek milli ve manevi değerleri de işlemişlerdir. Burada arkadaşlar boşluklara sırasıyla Küçük Ağa, Ateşten Gömlek, Kalpaklılar Dolu Dizgin ve Yorgun Savaşçı adlarını, kelime gruplarını veya eser adlarını ne yapacağız? Yerleştireceğiz. Geliyoruz ikinci boşluk doldurma sorumuza. Kırgız edebiyatının tanınmış sanatçısı Cengiz Aytmatov, Beyaz Gemi adlı eserinde destan, efsane, masal gibi sözlü geleneğin unsurlarını da kullanmıştır diye cümlemiz tamamlanıyor. Noktalı yerde Kırgız edebiyatının tanınmış sanatçısı olarak Cengiz Aytmatov'u yazacağız. Çünkü Beyaz Gemi adlı eser ona ait ve bu eserinde efsane, masal gibi öğelerden faydalanmıştır. Dördüncü soruya gelelim. Cumhuriyet dönemi şair ve yazarlarından olan sanatçı, edebi çalışmalarına 1939'da şiirle başlamıştır. 1955'ten sonra şiiri, hikayeyi, tiyatroyu, romanı birlikte yürütmüştür. Yazdığı bütün türlerde şiirsel bir üslup kullanmıştır. Eserlerinden bazıları Tütün Zamanı, Yağmurlar ve Topraklar, Acı Tütün, Güzel Aydınlıktır. Yukarıda kısaca anlatılan Cumhuriyet dönemi sanatçısının adını yazınız. Bu Cumhuriyet dönemi sanatçısı Necati Cumalı'dır. Değerli öğrencilerim, bu ismi noktalı yere yazıyoruz. Ve geliyoruz değerli öğrencilerim test sorularımıza. Birinci soruda yay ve ayraçla gösterilen yere hangi noktalama işaretlerinin getirileceği sorulmuş. Adana seçeneği doğru cevap. Birinci boşluğa virgül, ikinci boşluğa nokta, üçüncü boşluğa üç nokta, diğer iki boşluğa virgül ve son boşluğa da parantez içine de noktayı yerleştireceğiz. Dolayısıyla Adana seçeneği doğru cevap. Altıncı soruya geliyoruz. Uzakta, aya çok yakın bir yerde, çılgın ve muhteşem harabelerde büyük büyük sükutların fırtınası var. Bu dizeler ile ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenemez diye sorulmuş. Değerli arkadaşlar, Denizli seçeneği yapı bakımından bileşik cümledir. Bu söylenemez. Diğer şıkların uygun olarak gösterildiğini söyleyebiliriz. Geliyoruz 7. soruya.
Tekrar bana döndü her attığım ok, her çığlık önümde tutuştu, yandı, tahtayı kurt oydu, taş yosunlandı. Dizelerinde yer alan cümleler ve sözcüklerle ilgili aşağıdakilerden hangisi doğrudur? Edirne seçeneği doğrudur. Son dize bağımsız sıralı cümledir. Doğrudur arkadaşlar. Tahtayı kurt oydu birinci cümle. Taş yosunlandı ikinci cümle. Bunların ortak öğesi yok değerli arkadaşlar. Yargı bitiyor ama anlam devam ediyor. Oydu yükleminden sonra virgül konmuş, sonra anlam devam etmiş. Dolayısıyla Edirne seçeneği doğru. Diğer seçenekler yanlıştır. 8. soruya geliyoruz. Sanat sanat için midir, toplum için midir? Konusu edebiyatçılar arasında olduğu kadar edebiyatla uzaktan yakından ilgisi olmayanlar arasında da uzun zaman tartışma konusu olmuştur. Bu açıklama diyor, bu cümle ile ilgili aşağıdaki yargılardan hangisi yanlıştır? A. Kurallı fiil cümlesidir. B. Yüklemi geçişsiz fiildir. C. İsim tamlaması ve sıfat tamlaması vardır. D. Özne ve yüklemden oluşmuştur. E. Sıfat fiiller kullanmıştır. Doğru cevap Denizli seçeneği. Ve 9. soruya geliyoruz. Gölgeler gölgelendi, renkler silindi, siyah örtüler indi mavi gözlerine. Bu dizelerde aşağıdakilerden hangisi yoktur? Geçişli fiil yoktur arkadaşlar. Yoktur. Kim tarafından yapılıyor? Başkaları tarafından. Geçişli fiil yoktur. Yani Adana seçeneği yok. Fiillerimiz, yüklemlerimiz, eylemlerimiz geçişli değil arkadaşlar. Evet. Gelelim bir diğer soruya. Gene bir şiirden alınma dörtlük var. Kapandı dedim, bitti karanlık. Vuslatla sona erdi o çile. Bu huzur şelalesi aydınlık. Yeni bir çağdır başlar seninle. Evet, bu dörtlükte aşağıdakilerden hangisi yoktur diyor. Değerli öğrencilerim, Denizli seçeneği yardımcı fiille oluşturulan birleşik fiil yoktur. Hatırlayın, yardımcı fiille oluşturulan birleşik fiiller neydi? İsim artı yardımcı fiil. Hasta olmak gibi arkadaşlar, selam etmek gibi. Evet, burada bu şekilde bir fiil yok. Dolayısıyla Denizli seçeneği doğru cevaptır. Evet, gelelim 11. soruya. Aşağıdaki cümlelerden hangisinin yüklemi önce geçişli duruma getirilmiş, sonra geçişlilik derecesi artırılmış bir fiildir? Yani hem oldurgan yapılmış, oldurgan yapıldıktan sonra ettirgen yapılmış demek istiyor. Edirne seçeneği doğru cevap. Geçen hafta kendisine yeni bir giriş kartı Çıkarttı. Evet, çıktı, çıkarttı, çıkarmak, çıkartmak şeklinde olmuş. Evet, doğrudur. Edirne seçeneği doğru cevap. Çıkmak fiilimiz geçişli yapılmış ve oldurgan olmuş. Oldurgan olduğu için nesne alabiliyor. Tekrar onu geçişli yaptık. Yani geçişlik derecesini artırdık. Bundan dolayı Edirne seçeneği doğru cevap değerli öğrenciler. 12. sorumuza geliyoruz. Son sorumuza. Yüreğim diyor ki kalk, koş, yollar boyu tepelere tırman, sisli koyaklardan geç, yaşama dört kolla sarıl. Numaralanmış sözcüklerden hangisi çatısı bakımından ötekilerden farklı bir fiildir? Adana seçeneği arkadaşlar diğerlerinden farklıdır. Bundan dolayı Adana seçeneğini işaretliyoruz. Bir edebiyat yazılısı soru ve cevaplarıyla sizlerle beraber olduk. Kanalımıza abone olduğunuz için ve beğeni tuşunu likeladığınız için çok teşekkür ederim. Kanalımızda diğer yazılı sorularımız da mevcut. Onları da izlemenizi isteriz. Şimdiden hepinize başarılar diliyorum. Hoşça kalın, sevgiyle kalın. Allah'a emanet olun.